Evet arkadaşlar, Taha Y T B'den selamlar. Öbürkü videomu yayınlıyorum. on dokuz ne yazalım?
Videodan selam arkadaşlar.
Evet, selam. Brawl Stars yazalım. E, haydi. Boş ver. Tamam, yeter bu kadar. Selamlar yazalım. Selamlar. Bugün Bugün de oyun B değil ve oyun mu? YouTube'den video izledik. Nokta. Yükleyelim. Siz bunu herkese uygun kardeşim bu videolar. Çocuklara özel değil, şey özel değil. Biz başka bir... Hadi başlayalım o zaman ya. Öbürkü önceki videoyu izleyin. Bilirsiniz bu kaplumbağayı. Dur sesini kapatalım. Sese gerek yok. Ses yerine ben konuşacağım. Evet, İngilizce yazdılar. Kaplumbağanın lastiğinden çok farklı galiba. Neyse. Evet, başlayalım. E, haydi. Anam bir şey çıkıyor. Çıktı mı? Of. Uy. Anam. Adam hızlıca çeksene sen ya. Hızlıca çek, kaplumbağa da kurtulsun, sen de kurtul. Çek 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 hadi. Ben olsaydım orada hemen pat diye çekerdim. Çekemedi bu ya. Sinirim bozuldu. Aa, en sonunda kan geliyor. Aa. İnsan gibi dili varmış vallahi. Haydi haydi. En sonunda hadi. İki saat sonra çıkartıyor en sonunda. Kanları akıttırdı. Şimdi artık çıkartır. Ne gerek var yazıya.
Hı, eliyle artık gösterir. Midem bulandı. Oha. Abi bu ne? Tamam, bitti zaten video. Oha. Köpek balığı. Tabii gerçek değil o. <sighs> Uykum geldi ya. Oo, köpek balığına gel. Neymiş bu? Sahildeyiz. Evet. Ay köpek balığı. Aha, köpek balığı gördünüz. İlginç. Bak böyle böyle videolar izleyeceğiz. Hmm. Bir dahaki video şey olacak arkadaşlar. Lucky Craft olacak. Oo, şimdi suya girmek vardı da. Su da soğuktur yani şimdi. Şey olacaktı arkadaşlar. Neydi neydi hatırla hatırla hatırla. Heh, hava öyle sıcak ola. Bakmayın ayıp. Hava çok sıcak olacaktı. Ama köpek balığı, timsah gibi ha vahşi vahşi siz hayvanların olup olmadığını öğreneceksiniz. Yoksa ayvayı yersiniz. Kaplum, ay köpek balığı da gerçek değil. Montaj. Al yedi. Mama hazır mama. Mama geldi. Köpek balığına bedava. Bedava sahilden mama ücretsiz. Tabii ki de arkadaşlar bunlar gerçek değil. Gerçek olsa da gerçek insanı çıkartıyorlar. Sahte insanı koyuyorlar. Aha köpek balığı yesin. Ama siz aldırış etmeyin. Evet, evet. Evet, aynen, aynen, aynen. Evet, evet. Evet. Köpek balığı. Köpek balığından benden bedava mama. Koşun insanlar, koşun. Kaçın. Adamlar da orada sanki bir şey yapabilecek.
Kaç dakika? beş dakika olmuş. beş dakikamız kaldı. Köpek balığı. Üf. Anam anam anam. Ne büyük be. Balonluya ne yapacak Allah aşkına ya. Yine patlatır. Balonu adamları eze eze gidiyor valla. Ondan iyisi. Onu. Sözlerimi geri alıyorum balonluya karşı. Ezan okunuyor. Köpek balığı. <sighs> Geldi. Geldi. Jop. Yiyeyim derken vazgeçti. Canı çekmedi. Bakalım. Ay bu değildi. Şu köpekliği merak ettim ya. İnsan şimdi kurt gibi köpeğe mi dönüşecek? Öyle bir hissiyat var içimde. Öyle bir hissiyat var arkadaşlar. Sanki insan köpeğe dönüşüyor. Yok. Bu adam kim lan? Bir de saçları yılanmış. Üü. Of. Ne vurdu be. Geliyor. Sıkıldım. Biraz anim animasyonunu izleyelim. Niye sesi yok derseniz kıstım arkadaşlar. Videonun sesini açtım mı ben ben konuştum, beni duymayacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oo. Adını unuttum şimdi ya. Poco attı. Colt kaldı. Colt geldi Crow'un yanına. Crow da attı. Colt vazgeçmedi. Sonra Shelly ikisi takım oldular. Zehir geldi zehir. Poco da onlar takımdaymış.
Şu yarasanın adını unuttum ya. De kaktüs olan. Neydi ya? Ama, ama ikisi de gizemli savaşçılar. Derken o da bitti. Kaç dakika olmuş ya? dokuz olmuş. Bir animasyonda izle, izlerik. Yok ya, konuşan şeyleri istiyorum ben. İnternetini döverim. İşte aha böyle. Şunu izleyesim geldi. Ne istersen canım onu izliyorum. Bunu izlemiştim. Olsun. Bir dakikalık izleriz artık. Kaç dakikaymış bu? Tam bir dakika. Tam ne geldi. Sonuna iyi bakın. İyi mi arkadaşlar? Sonuna çok iyi bakın. En son. Sakın ilerletmeyin, tamam mı? İlerletirseniz küserim. Bir daha daha video çekmeme ihtimalim var. İler ilerletmeyin onun için. Colt topa vurdu. Direkten döndü. Dünyadan uzaklaştı. Uzay, uzay boşluğundan, ejderhadan dolayı geliyor El Primo kafa. Hem de güzel bir pozla. Daha düşmanlarına yardım etti El Primo. Ve Colt bir roşeta giriyor mu? Girdi. Biliyor mu? Ha, en son böyle miymiş? Ha doğru, böyleydi. Paris'ten çekilmiş. Paris. Haftaya haftaya demiş. Bunu izlerdim ya. Hadi bye bye. Hadi bye bye. Hadi bye bye. Siz de kanalıma abone olun. Like atın. Zilleri açın. Ve kabadayı gelsin bari. Evet. Kanala abone olun ha. Canımı sıkmayın. Hadi görüşürüz. Kabadayıyı duydunuz. Kabadayı ne dediyse onu yapın bari.